2023 seçimlerine çok az kaldı. Takribi 2 ay kadar bir süre var. Fakat Türk siyaseti inanılmaz derecede kilitlenmiş vaziyette. Bir hükümet bloğu var. Hükümet bloğu şu an devleti yönetemez halde. AK Parti kendini çok yormuş. Ciddi anlamda çok oy kaybetmesi gereken bir durumda. Fakat kaybediyor mu, kaybetmiyor mu? Herkes bu sorunun cevabını arıyor. MHP'nin oy kaybettiği çok net bir şekilde aşikar. Çünkü MHP'ye alternatif başka partiler var. AKP'de ise durum birazcık daha farklı. Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı arasında çok ciddi anlamda bir duvar var ve bu duvar birbirlerine karşı oy geçişlerini engelliyor. Yani Cumhur İttifakı'ndan, özellikle AKP'den memnun olmayan seçmen oyunu AKP'ye vermeyeceği zaman verecek bir parti bulamıyor. CHP'de de aynı durum söz konusu. CHP seçmeni kendi partisinden memnun olmadığı noktalarda oyunu kendi partisinden çektiği zaman verecek parti bulamaz durumda. Şimdi Türk siyaseti bu haldeyken birazcık ufak bir değerlendirme yapalım. AK Parti özellikle geçtiğimiz dönemde çok kötü ekonomi programlarıyla Türkiye'yi bir çıkmazın içine soktu. MHP ise sürekli kendi kendini yedi, eritti ve bugün belki de barajı geçemeyecek, bence belki de kelimesi fazla ama büyük ihtimalle barajı geçemeyecek bir noktada. Fakat MHP'den ve AK Parti'den çıkan oylar az önce dediğim gibi CHP ve İYİ Parti'ye kayma yapmıyor. Bunun da çok önemli bir sebebi var. Biliyorsunuz bir altılı masa kurdular. Bu altılı masanın içerisinde özellikle Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu çok göze çarpıyor. Çünkü bu iki isim bunun geçtiğimiz süreçte AKP'nin en ileri düzey yöneticiliğini yapmış isimler. Bakanlık yapmışlar. Hatta Ahmet Davutoğlu başbakanlık yaptı. Ahmet Davutoğlu AK Parti Genel Başkanı olarak sıfatıyla iki kere seçimlere girdi. Yani bunu seçmen de çok net bir şekilde değerlendiriyor. Zaten Temel Karamollaoğlu'ndan rahatsız olan seçmen bu iki partiden de çok ciddi anlamda rahatsız. Şimdi şöyle bir durum var. Özellikle geçtiğimiz seçimlerde HDP'nin aday göstermediği illerde, özellikle başta İstanbul olmak üzere HDP'nin aday göstermediği illerde belediyeleri AK Parti'den CHP'ye transfer olması CHP'li yöneticilerde şöyle bir algı oluşturdu. HDP'nin oyları olmadan biz hükümeti kazanamayız. Fakat ben bunun çok bir altyapısı olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü belediye seçimleriyle genel seçimler tamamıyla farklı atmosferde geçerler. İnsanların oy verme motivasyonları da bu iki seçimlerde birbirlerinden tamamen farklıdır. Bugün HDP çok ciddi anlamda Türk halkı tarafından en sevilmeyen partilerden bir tanesi. Birçok insan da net bir şekilde terör partisi olarak tanımlıyor.
Özellikle HDP'li yöneticilerin işte YPG'ye sırtımı dayadım şeklinde söylemleri, Apo'nun heykelini dikeceğiz şeklinde söylemleri bu düşünceye de çanak tutuyor işin açıkçası. Fakat CHP, özellikle CHP kendine şöyle bir yol çizmiş vaziyette. Diyor ki biz diyor seçimi kazanırsak eğer kesinlikle ve kesinlikle HDP oylarıyla birlikte kazanmalıyız. Ve HDP oylarıyla birlikte kazandığımız için de HDP'ye belirli konularda tavizler verebiliriz. Ki bu tavizlerin ne olduğunu daha sonra başka videolar çekeriz. Daha net bir şekilde anlatırız. Lakin seçmen de bundan çok ciddi anlamda rahatsız. Rahatsız olmayan seçmen de mutlaka var ama büyük bir kısmı bundan çok ciddi anlamda rahatsız. Fakat özellikle CHP'nin geçtiğimiz seçimlerde %22 alması, İYİ Parti'nin de 9.96'da kalması ortaya 31 küsürlük bir blok çıkartıyor. Hatta 32'de diyebiliriz. 32'lik bir blok çıkartıyor. Onun yanında diğer partilerin de %5 gibi bir oyunun olması 37-38 bandında bir oy karşımıza çıkartıyor. Şimdi burada iki ittifakın arasında bugün yeni bir ittifak kuruldu. Ata İttifakı. Sayın Profesör Doktor Ümit Özdağ liderliğindeki Zafer Partisi'nin kurduğu bir ittifak. Ve yeni bir Cumhurbaşkanı adayı ortaya çıktı. Onun adı da Sayın Doktor Sinan Oğan. Sinan Oğan'la da ilgili ayrı bir video yaparız. Sinan Oğan'ın geçmişi nedir, kariyeri nedir onu da net bir şekilde değerlendirir, anlatırız. Lakin burada çok ince bir ayrıntı var. Artık Cumhur İttifakı'ndan ayrılacak oyların kendine daha yakın hissedebilecekleri, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan kendine daha yakın hissedebilecekleri bir aday ortaya çıkmış vaziyette. Yani Cumhur İttifakı'na özellikle MHP'ye oy veren seçmen kitlesi oyunu Cumhur İttifakı'ndan ve MHP'den çektiği zaman Kemal Kılıçdaroğlu'na vermek istemiyordu. Şu an verebilecekleri bir aday aslında karşılarında var. Burada Sinan Oğan bu oyları alabilir, alamaz. Bunu ilerleyen süreçte daha net bir şekilde göreceğiz. Ben bu konuda umutluyum. Kendi bireysel şahsım adına ben bu konuda umutluyum. Çünkü ben de aynı şekilde bugün her iki ittifakın da Türkiye'nin sorunlarına ilaç olamayacağını düşünüyorum. Özellikle geçmişte yapmış oldukları icraatlar ve bugün de ortaya koymuş oldukları tavırlar bunu net bir şekilde bana gösteriyor. Bana göre Türk siyaseti tamamıyla bir devrim yaşamalı.